Anlamayacağınız tuttu Dilaver Bey. Manken oldu, model yani.
<laughs> Tercihen de Naomi Campbell. <laughs>
Yavrum başka bir şey gösteremez miydin yavrum? Ha? Biz nasıl anlayacağız Juliet'i nasıl oynayacağını şimdi senin?
Ay hocam, sahneyi dolduruyorum. Tüm bakışları üstüme çekiyorum. Bu Juliet denen kız da güzel değil mi?
Peki. Tamam yavrum geç otur yerine. Tamam biz düşüneceğiz tamam. Of.
Selim, bir şans öpücüğü vereyim mi?
Kendine sakla Tuğçe. Hocam, izninizle seçmelere katılmak için Ayşegül'ü beklemek istiyorum.
Neden yavrum?
Biz beraber çalıştık, birlikte katılacağız.
Peki olur. O zaman yarın Ayşegül gelirse beraber ikinize bakarız tamam mı?
Canım benim.
Ha bu arada çocuklar unutmayın son derste beden eğitimi yapmayacaksınız. Basket maçı var. Hocalarla öğrenciler karşılaşıyor. Hepinizi bekliyorum.
Hocam kim seçildi? Niye açıklamıyorsunuz?
Of. Yavrum yarından sonra açıklanacak. Ayşegül'le Selim'e bakalım. Ondan sonra hep beraber bir değerlendirme yapalım. Söyleyeceğiz tamam mı kızım? Hadi şimdi dağılın. Çocuklar dağılabilirsiniz. Çok teşekkürler.
Ay dur bak. Ay dur. Göstereyim.
Tamam.
Aynen şöyle yürüyordu.
Ay dur sen yapamıyorsun, ben yapayım.
Melda hala sen de gelsene biz de otur yemek ye.
Hayır gelmem. Bundan sonra kendim pişirip kendim yiyeceğim. Akşam Selda'nın yemek yüzünden yaptıklarını unutmadım.
Ha?
Selda.
Ferit.
Ne yapıyorsun?
Türkiye Güzellik Yarışması'na katılacak da onun için hazırlık yapıyor.
<laughs> Güleyim bari. Bu yaştan sonra mı?
Ya ne varmış yaşımda?
Yavrum biraz gayret etsen senin boyun kadar çocuğun olur.
Alan oldu da biz mi varmadık Ferit Beyciğim?
Nişanlım olarak böyle saçmalıklar yapmanı istemiyorum.
Ne gibi saçmalıklar?
Öyle güzellik yarışmasına falan katılamazsın.
Kıskandın mı?
SDDK başkanının müstakbel eşi olarak böyle hafiflikler yapmanı istemiyorum. Benim ciddi bir kariyerim var. Bunu sekteye uğratamazsın, izin vermem. Hayatım bana dün kızdığın için. Bak güzel güzel akşam yemeği yemeye geldim size. Hanımefendi saygılar canım afiyet olsun. Ağzımız tadı kaçmasın gel.
Demek sen yemek yemek istiyorsun ha?
Evet.
Ama hiç yorulma. Sen zahmet etme. Ben sana yedireyim canım. Al bakalım.
Öf.
Selda, ne yapıyorsun kızım? Allah Allah, gel yapma.
Ya hala yapma.
<laughs> Demek ben SDDK başkanının karısı olarak aklıma eseni yapamam, öyle mi?
Bu ne demek şimdi?
Hı? Senin kariyerin var. O yüzden de ben senin gölgen altında kalacağım, öyle mi?
Bak sen! Sen, ben güzeller güzeli, hanım hanımcık Selda'nın müstakbel kocasıyım demiyorsun da ben STDK başkanının müstakbel karısı oluyorum, öyle mi?
Abartma Selda. Gel otur yemek yiyelim. Tatsızlık çıkarma.
Hiç abarttığımı sanmıyorum. Ben ayrıca aç bakayım elini, şunu da vereyim.
Aa!
Aa!
Bu ne demek oluyor?
Ne demek oluyor sence? Ben nişanı bozdum. Oynamıyorum!
Aa!
Çık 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 çık.
Ya Selda hala biraz abartmıyor musun?
Ay bir gün işi, bir gün kariyeri, bir gün itibarı. Hep önce onlar, sonra ben. Önce Ferit, sonra ben. Neyim be ben? Ben bir gölge miyim yani?
Ha, lafıma geldin değil mi? Ben sana bu adam seni hep işinden sonra görecek demedim mi?
Anne, lütfen benim ilişkime karışma. Ben aramızda aşk yok demedim ki.
Annem de zaten aranızda aşk yok demiyor. Aranızda mantık yok diyor.
Sen bir kere kendi ilişkine bak. Benim ilişkime karışma Melda.
Ben ilişkime bakıyorum. <laughs>
Selda halamın dolabında da yok yok yani. Galiba güzel oldu ha. Acaba Juliet gibi görünüyor muyum?
Juliet! Juliet!
Biri Juliet mi dedi?
Juliet!
Selim?
Bugün seni çok özledim. Juliet.
Hı. Nereden geliyorsun Romeo?
Evden. Gece seni göremeden uyuyamadım. Ben de bisikletimi alıp gelip iyi geceler dileyim dedim.
Ya sen deli misin? Ya da buraya kadar bisikletle mi geldin?
Romeo Juliet için neler yapmış? Bu daha ne ki? Dur. Şu pencereden süzülen ışık da ne? Evet, orası doğu. Juliet de güneşi. Yüksel ey güzel güneş. Öldür şu kıskanç ayı. Bak. Nasıl da sararıp soluvermiş tanrıça kederden. Sen ondan çok daha güzelsin.
Sen gerçekten çılgınsın. İçeri gelmek ister misin?
Çok geç oldu. Zaten ışıklarınız da sönük. Herhalde herkes uyuyor.
Yattılar. Ben de rolüme çalışıyordum.
Sesin çok kötü geliyor.
Hı hı. Ateşim de var.
O zaman gir hadi içeri, üşütme.
Bak, yarın okula gelmeye çalışacağım, tamam mı?
Bu arada kıyafetin çok yakışmış. Seçmeler için seni bekliyorum.
Biliyorum. Biliyor musun? Bugün çok tatlıydın.
Yani Melda halam anlattı. Ben Ayşegül'le katılacağım demişsin.
Hı, evet.
Bana şans dile olur mu?
Çabucak iyileş. Okulun sensiz hiçbir tadı yok.
İyi geceler Romeo.
İyi geceler Juliet. Ey parlak melek konuş yine. Sen göz kamaştıran bir parlaklık veriyorsun geceye. Cennetin kanatlı ulağısın başımın üstünde.
Ah Romeo, Romeo. Neden Romeo'sun sen? İnkar et babanı. Adını yatsı. Yapamazsan yemin et sevdiğine. Ben de vazgeçeyim Capulet olmaktan. Hem adın ne değeri var ki? Şu gülün adı değişse bile kokmaz mı yine aynı güzellikte? Romeo'nun da adı Romeo olmasaydı kusursuzluğundan hiçbir şey kaybolmazdı. Romeo, ne olur bırak at bu adı. Senin parçan olmayan bu ada karşılık al bütün varlığımı.
Alıyorum öyleyse sözünü dinleyerek. Sevgilimdeki vaftiz olayım yeniden. Romeo değilim bundan böyle ben.
Kimsin sen? Böyle geceye gizlenerek sırrımı öğrenmeye gelen de kim?
Bilmem nasıl söylemeli kim olduğumu bir ad kullanarak. Ey güzel ermiş. Nefret ediyorum adımdan ben de. Sana düşmandır diye. Ben yazmış olsaydım şimdi yırtar atardım onu.
Bravo. Bravo. Bravo yavrum. Bravo. Bravo kızım. Bravo. Tamam. Gördüğüm kadarıyla Romeo hazır, Juliet hazır. Yavrum şimdi siz yerinize geçin, oturun. Oy çokluğuna göre başrolleri saptayacağız. Bir dakika şimdi. Evet, nedir görüşleriniz?
Aa müdür bey, müdür bey. Hocam benim puanlamam şöyle.
Harika. Çok iyiydiniz.
Sağ ol.
Tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Ay süper oynadınız ya. Yani resmen bir Juliet'tin. Hayattan sen dünyaya Juliet olarak gelmişsin.
Tamam, sonuçları açıklayacağız. Hem merak etmeyin, Shakespeare'ın bu güzel eserini hepiniz oynayacaksınız. Ama sonuç olarak Romeo'yu Selim, Juliet'i de Ayşegül oynayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.